Çıktı Meral Akşener dedi ki behemehal iade edilmesi lazım. Geri verilsin. Tamam aldın madem kullanılmasın. Ünal Çeviköz diyordu değil mi? Koy depoya tamam kalsın orada diyordu. Ya bu bir hava savunma sistemi Gaffar Yakınca. Saldırı silahı değil. Bize kimse saldırmayacaksa bu hava savunma sistemleri kullanılmayacak. Hal böyleyken kim adına, ne adına bunlardan rahatsız olursun? Türkiye'nin ya İHA üretirken rahatsız oldunuz ve utanmazlar. SİHA üretirken rahatsız oldunuz. Hürkuş'ta rahatsız oldunuz. Akıncı'da rahatsız oldunuz. Kaan'da rahatsız oldunuz. Kızıl Elma'da rahatsız oldunuz. Kalorifer peteği dediniz. Maket dediniz. Bu uçmaz dediniz. Bunlar yalan dediniz. Seçim yaklaşıyor diye Erdoğan bunları yapıyor dediniz. Her türlü rezilliği yaptınız. Ve bugün, birazdan soracağım hocam size. Ve bugün elimizde <clears throat> sahip olduğumuz imkan ve kabiliyet sayesindedir ki bu an Türk, yani şu an Türkiye'deki seksen dört milyon acaba İsrail bize de saldırır mı bilmem o mu olur bu mu olur diye endişe duymuyor. Umurunda değil. Tamam üç saatte bitiririz işini diyor. Bitiririz de. Umurunda değil.